Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Bukhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'ah. Kitabımızın müellifi İmam Buhari rahmetullahi aleyh şöyle buyuruyor. Kal haddesena Ebu'l Yeman Kal akhbarana Şuayb aniz-Zühriyi Kal akhbarani Ubeydullah ibn Abdullah ibn Utbe enne Aişete radıyallahu anha kalet. Hazreti Ayşe validemiz sevgili peygamberimizin hayatının son günlerini anlatıyor. Lemme sekulen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve iştedde bihi veca'uhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığı ağırlaştığı zaman, acıları şiddetlendiği zaman İstezene ezvacehu en yumarrada fi beyti. Eşlerinden benim evimde tedaviye devam edilmesini istedi. Eşlerinden bu konuda izin istedi. Feezinne lehu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları, annelerimiz Hazreti Ayşe validemizin evinde devam etmesini, tedaviye orada devam edilmesini, son günlerini orada geçirmesini kabul ettiler. İzin verdiler. Fe haracen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem beyne raculeyni tehuttu riclâhu fil ardı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz iki kişinin omuzlarına ellerini koyarak, ayaklarını adeta yerde sürüyerek benim evime doğru, odama doğru geldiler. Beyne Abbasin ve raculin âkhar. Biri Hazreti Abbas idi amcası, diğeri de bir başka kişi. Burada Hazreti Ayşe validemiz ikinci kişinin ismini vermedi. Bu ikinci kişinin Hazreti Ali radıyallahu anh olduğu rivayet edilmekte. Ama Hazreti Ali radıyallahu anh'a karşı ifk hadisesi sebebiyle biraz gönül koyduğu için annemiz onun ismini vermedi. Tabi bu konuda başka rivayetler var. Üsame, Abdullah İbni Abbas vesaire rivayetleri de var. Kâle Ubeydullah fe akbartu Abdullah İbni Abbas'in.
Bu durumu Abdullah İbni Abbas'a haber verdim. Fekale etedri menir raculul ahar. İkinci adam kimdi biliyor musun? Kultu la, hayır. Kale huve Aliyyun radıyallahu anh. Hazreti Ali'ydi. Ve kânet Aişetu radıyallahu anha tuhaddisu enen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle ba'dema dehale beytehu ve iştedde veca'uhu. Hazreti Ayşe validemiz evine girdikten sonra ve acıları şiddetlendikten sonra şöyle buyurdu Efendimiz. Heriku aleyye min seb'i kırebin lem tuhlel evkiyetuhunne. Ağızları açılmamış yedi kovadan, yedi ayrı kovadan üzerime su dökün buyurdu. Ve uclise fi mihdabin li Hafsate zevcin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin hanımı Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kızı Hafsa validemiz için, Hafsa validemizin kullandığı o abdest e, kabı e, içerisine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturtuldu. Genişçe bir leğen. Sümme tafikna nesubbu aleyhi. Sonra üzerine dökmeye başladık. Tilke bu kovaları hatta tafika yuşiru ileyne en kad faaltunne. Nihayet yani tamam görevinizi yaptınız yeter diyecek kadar. Sümme harace ilen nas. Sonra insanların huzuruna çıktı aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Şimdi burada konumuzla ilgili husus Hazreti Ayşe validemizin anlattığı nokta, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin baygın bir halde bulunduğu zaman üzerine su dökülmesi. Eğer baygın bir kimseyi ayıltmak için üzerine su dökeriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de daha dinç olabilmek için, namaza gelebilmek için üzerine su dökülmesini emretti. Önce Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e imamlık teklifini yaptı. Muru Eba Bekrin fel yusalli bin nas. Ebu Bekir'e söyleyin, emredin, namazı o kıldırsın. Bir, iki, üç defa bu emri verdi. Arkasından üzerine su dökülmesini emretti. Sonra biraz kendini iyi bulunca geldi ve oturarak namaz kıldırdı aleyhissalatü vesselam Efendimiz.
Bu son günlerde böyle bir durumu Hazreti Ayşe validemiz bize naklediyor. Allah onlardan razı olsun. Sanki böyle kameraya çeker gibi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetlerini, mübarek sözlerini, davranışlarını, ahlakını, özelliklerini, güzelliklerini bizlere en güzel, en özlü, en tatlı ifadelerle naklettiler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kadar hayatı, siyeri, şemaili tespit edilen bir başka peygamber yok. Sahabe-i kiram bu noktada görevlerini fazlasıyla yerine getirdiler.